77. Uluslararası Uzay Kongresi için yapılan yarışı Antalya kazandı değerli izleyenler. Karar Bakü'de duyuruldu.
Gökümüz dünyada, dallarımız göklerde olur.
Uluslararası Uzay Federasyonu'nun Bakü'de düzenlenen genel kurul toplantısından karar çıktı. Buna göre 2026'daki kongrenin düzenleneceği şehir belli oldu. Polonya'nın Poznan şehrini geride bırakan Antalya, 77. Uluslararası Uzay Kongresi'ne ev sahipliği yapacak. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım sonucu TRT Haber'e değerlendirdi.
Türkiye çok iyi hazırlanmıştı. Çok da iyi bir teklife geldiğimizde de tabii ki Antalya kazandı.
Aylar öncesinden başlayan sürecin başarıyla üstesinden geldiklerini anlattı.
Hayırlı olsun diyelim. Bence siz neler söylersiniz? Çok teşekkür ediyorum. Biz de tabii çok mutluyuz bu başarıya imza atabildiğimiz için. Çok uğraşıldı. Gerçekten Türkiye Uzay Ajansı bu işin ev sahibi olacak. Ama sadece Türkiye Uzay Ajansı'nın çabası değildi bu. Bütün sektörün, Türkiye'deki uzay sektörünün, paydaşlarımızın, şirketlerimizin, organizasyona katılan herkesin hakikaten çok ciddi gayreti oldu. Ama hak ederek kazandık.
Karar sonrası Uluslararası Uzay Federasyonu Başkanı Clay Mowry de Türk basınına açıklamalarda bulundu.
The IAC in 2026, the 77th edition of the International Astronautical Congress.
2026 yılında 77. Uluslararası Uzay Kongresi'ne ev sahipliği yapmak için mükemmel bir teklifte bulundular ve biz de Antalya'ya gitmenin heyecanını yaşıyoruz.
They made an excellent proposal. We're excited about going to Antalya.
Burada katılım rekorunu kırmayı planlıyoruz.
We think this is going to be a beautiful place to host the IAC, and their
Düzenlenecek etkinliği sabırsızlıkla bekliyoruz.
77. Uluslararası Uzay Kongresi'nin 2026 yılının Ekim ayında düzenlenmesi planlanıyor.